Ne Beslesem kanalına hoş geldiniz. Bugün kedilerimize yeni giysiler dikeceğiz. Önce kanalımızda da anlatmıştık böyle bir tişörtün dikimini. Biz e, yeni penyemsi kumaşlar aldık. Bu şekilde e, daha önceki kullandığımız giysisini örnek olarak gösteriyorum. Şimdi siz kendi, bizim iki tane yetişkin kedimiz var. Siz kendi kedilerinizin ölçüsüne göre e, uzunluğunu, genişliğini değiştirebilirsiniz tabii ki. Şimdi baktığımızda boynundan, burası tam kuyruklarının başlangıç kısmına geliyor sırtlarında. kırk santim bir ölçüsü var. Boyun genişliği on bir on iki santim civarı. Bu kısım kollarının çıkacağı yer. Karın, yani en geniş bölgede on sekiz on sekiz buçuk santim civarı. Bu kısmı da alt bölgesi olacak. Şimdi tabii ki bu katlanmış ölçüler, bunun iki katı olarak düşünebilirsiniz veya kumaşınızda yeni kumaşta keserken kumaşı ikiye katlayıp kesebilirsiniz. Ben de bu şekilde yapacağım. Böyle nar çiçeği renginde bir kumaş aldık. Şimdi bunu ikiye katlıyorum. Dikiş payı bırakarak kesim yapacağız. Ee, boyun, kol bölgesi ve alttaki açıklık kısmını içe katlayarak daha sonra kenarlardan iplikler, e, kumaş parçaları çıkmasın diye onları içe katlayarak dikiş yapacağız. Şimdi öncelikle kumaşımızı dış yüzü içe gelecek şekilde, yani tersten katlıyoruz. Burası içi olacak, şu gördüğümüz bölge. Bir de kumaşın kat kısmını kendime çeviriyorum. Çünkü giysimizin örnek olanı koyduğumuzda üstte hiçbir dikiş olmayacak. Dikişler sadece bu bölgede ve karın altında olacak. Yani boyunda ve karın altında. Şimdi kumaşımı ayarlıyorum. Kumaşı, giysiyi koyunca kumaşın üzerine dikiş payı bırakarak, e, söylemiştim, burayı içe katlayacağız bu şekilde. O yüzden burada geniş bir dikiş payı bıraktım boyun kısmında. Yine alt tarafta da buraları da e, dikiş payı bırakacağız. Çünkü içe doğru katlayacağız. Yani her yerden bir, bir buçuk santim kadar fazlalığından kumaşımızı keseceğiz. Şimdi kesmeye başlıyorum. İğneyle tutturursanız toplu iğneyle daha rahat kesebilirsiniz.
İç kısmı böyle kalabilir. Zaten içte kalacak dikilirken. Şimdi kol oyuntusunu verelim. Kolda da yine zamanla dikişler kumaş atmasın diye dikiş payı bırakarak kesiyorum. Daha sonra şu boyun bölgesini kesiyorum. Şimdi baktığımız zaman elimizde bu şekilde bir kumaş olmuş oldu. Biz bunun burasını ve alt bölgesini dikeceğiz. İsterseniz elinizle dikebilirsiniz veya isterseniz dikiş makinesi de kullanabilirsiniz. Ancak e, şuna dikkat etmekte fayda var. Bu kıvrımlı yüzeylerde katlarken dikmesi daha kolay olsun diye şöyle bir çentik. Yine aynı şekilde bu alt kısmında da katlarken sorun olmasın diye şöyle bir çentik atmakta fayda var. Şimdi bunları içe doğru katlayacağız ve düzgün bir şekilde dikeceğiz. Öncelikle e, giysimizin boyun bölgesini dikeceğiz. Kumaşı şimdi içe doğru şu şekilde katladım. Burası dış yüzeyi olmuş oluyor. Burası içi. E, penye kumaş olduğu için ben zikzak dikişi kullanacağım. Çünkü düz dikişte bazen çekmeler, büzüşmeler yapabiliyor. Siz dediğim gibi elinizle de dikebilirsiniz. Ve şimdi başlatıyorum. Şimdi kol oyuntularını dikelim. Bu çentiği birazcık daha derinleştireceğim. Yine aynı şekilde içe katlıyorum.
Şimdi bu kol hazır bu şekilde. Diğer kolda da aynı işlemi yapacağız. Yine şunu da bir çok az derinleştireyim. Son olarak da etek ucunu katlayıp içe doğru katlayıp dikiyoruz. Daha sonra iki tarafı birbiriyle birleştireceğiz.
Şu en uçtan da bir kıvırmayı kolaylaştırması adına bir çentik atalım. Orayı unutmuşuz. En orta kısmından. Şimdi <clears throat> göreceğiniz üzere etek ucunu yaptık. Kol bölgesini ve yakasını yaptık. Tekrar dışı içe gelecek şekilde katlıyorum. Dikişler, katlamalar içe gelecek ve boyun bölgesini ve karın bölgesini birbiriyle birleştiriyorum. Ben iki kere gideceğim. Daha sağlam olması için. Döndürüyorum. Bir kez daha dikiyorum.
En sona geldiğimde de bir çok az ters dikiş yapıyorum. Sökülmemesi için. Şimdi karın bölgesini dikip bitirelim. Ters dikiş yapayım biraz. Şimdi bütün dikiş iplik, fazlalık iplikleri keserek tişörtümüzü tamamlayalım. Dilerseniz şurada oluşan fazlalıkları da kesebilirsiniz. Bunlar zaten iki kere diktiğimiz için artık sökülmez. Fazlalıkları da keselim. Kedilerimizi rahatsız etmesin. Yine boyun bölgesindekini de keselim. Şunları da keselim. Düzgün görünsün. Şimdi ters çeviriyoruz. Ve tişörtümüz hazır. Tabi biraz yine kıvrılmış gibi oldu. Penye bir kumaş olduğu için ama yine de yumuşacık. Kediler rahat edecektir. Bu şekilde tişörtümüz hazır. Evet, kızlarımızı giydirdik. Biz tişörtten iki tane yaptık. İkisine de giydirdik. Gördüğünüz gibi. Tabi boyunları biraz uzun gelirse şöyle katlayabiliriz geri doğru. Olivia bir tık daha zayıf olduğu için Arya'ya göre onunki biraz bol oldu. Ama yine de bol olursa da içten, üstten bir dikişle daraltılabilir veya boyun kısmı da daraltılabilir. Arya'nınki tam oldu. Böyle.
Biraz altı geniş ama zaten geniş olsun çünkü yürürken biraz rahatsız oluyorlar giysi olduğu için. Yine de üşümesinler diye biz sfenkslerimizi her zaman giydiriyoruz. Yumuşacık oldular. Hoşunuza gitti mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.